Selamünaleyküm arkadaşlar. Birinci ünitemizi bitirdik. Daha önceki videolarımızda birinci üniteyi tamamladık. Şu an e, ikinci üniteye geçmiş bulunuyoruz. İkinci ünitemizin de ilk konusu Anadolu'da İslam. E, bu dersimizde Anadolu'da İslam'ı e, işleyeceğiz. Bu ünitede neler öğreneceğiz? Bu ünitede e, birinci olarak Türklerin Müslüman olmalarını, ikinci olarak milletimizin İslam anlayışının oluşmasında etkili olan bazı şahsiyetleri ve üçüncü ve son olarak da arkadaşlar Kur'an'dan mesajlar bölümünde Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayetini göreceğiz. Arkadaşlar, Türklerin Müslüman olmaları, evet, din bireylerin olduğu kadar toplumların da kaderine yön veren, toplumların da kaderini değiştiren önemli bir olgudur arkadaşlar. Bir milletin ayakta kalabilmesinin ve birlik beraberliğinin sağlanmasının ve o toplumun benimsediği inanç ritüellerinin o topluma ve o milletin ayakta kalmasına etkisi son derece fazladır. Bunun en açık örneği ise Türk milletinin tarihidir. İslam'ı tanıyana kadar Türkler arasında bir din birliğinden bahsedilemez. Bir din birliği olmayan Türkler arasında hiçbir dinde İslam kadar Türklerin tarihi seyrinde büyük etkiler göstermemiştir. Birçok inanışlara sahip, farklı inanışlara sahip olsa da İslamiyet kadar Türklerin tarihini değiştirecek bir etki yaratmamıştır hiçbir inanç grubu. Türklerin Müslüman olması onların tarih içerisinde eriyip yok olmalarını engelledi. Yani onların kaybolup dağılmasını engelleyip birlik ve beraberlik içerisindeki, zaten İslamiyet'te tamamen tevhid dini olduğu için birliği ve bütünlüğü desteklediği için bu noktada da önem arz etmiş. Onları birlik ve beraberlik içerisinde büyük bir devlet kurma ve Allah'ın dinine hizmet etmeye olanağı sağlamıştır arkadaşlar. Türklerin İslam'ı benimsemesinde etkili olan bazı unsurlar var. Bu unsurlardan bir tanesi İslam dininin Türklerin karakterine, düşünce ve ideallerine uygun olması. Türklerin ölümden sonraki hayat inançlarının İslam dinindeki ahiret inancıyla uyuşmuş olması ve İslam'daki cihat anlayışının Türklerin alplik ülküsüne ve gaza ruhuna uygun olması sebebiyle e, Türklerin İslamiyet'i kabulünde etkin e, rol oynamıştır.
Türklerin Müslümanlarla kurduğu olumlu ilişkiler, Müslümanların güzel ahlakına ve ticaretteki dürüstlüklerine şahit olmaları, aynı zamanda tanıştıkları mutasavvıfların insan sevgisi, sabır, tevekkül gibi İslam'ın ahlak ilkelerine vurgu yaparak giriştikleri tebliğ faaliyetleri ve son olarak da Horasan üzerinden Türkistan'a ulaşan dervişlerin okudukları ilahiler ve şiirler ile İslam'ın özünü aktarmaları Türklerin İslam'ı benimsemelerinde etkili olmuştur. Emeviler zamanında İslam'ı tanıyan Türklerin tümünün Müslüman olması üç asrı geçen bir zaman diliminde gerçekleşmiştir. Bu dönemde İslam Devleti'nin hakimiyetine giren Maveraünnehir bölgesi Türklerle Müslümanlar için ilk tanışma alanı olmuştur. Emeviler yedi yüz altı yılında Maveraünnehir'i fethederek Buhara'ya ilk camiyi yaptırdı. Buhara ve Semerkant gibi büyük şehirlere Müslüman Arapları yerleştirerek bölge halkının İslam'ı tanımaları için uygun zemin oluşturdu. Burada da Buhara arkadaşlar ve Semerkant İslam tarihi açısından da çok önemli şehirlerdir. Onları da söylemek isterim. Ancak Emevi yönetiminin uyguladığı siyaset Türklerin millet olarak İslam'a girmelerini yavaşlattı. Arkadaşlar Emeviler e, asimile etme ve Arap kültürünü, Arap şeyini yansıtma açısından baskı uyguladığı için Türklerin de bu baskıya ve bu böyle bir olaya e, giremediği için Türkler Emeviler döneminde özellikle çok ciddi anlamda İslamiyet'i kabul etmemişlerdir. E, Türklerin İslamiyet'i kabulü, İslamiyet'i tam manasıyla girmesi biraz daha özgürlükçü, biraz daha özgün olarak Abbasiler döneminde olacaktır. Ömer bin Abdülaziz döneminde uygulanan barış ve etkili irşat faaliyetleri kısa sürede meyvesini verdi. Ömer bin Abdülaziz önemli arkadaşlar. Onun dönemindeki e, faaliyetler Emevi döneminin uygulamalarından bir tık daha farklıdır. Onun için de e, meyvesini kısa sürede vermiştir zaten. Türkler İslam'ı kabul etmeye ve gönüllü olarak irşat faaliyetlerinde görev almaya Ömer bin Abdülaziz döneminde e, görev almaya başlamışlardır. Evet, Talas Savaşı'nda Türkler Çinlilere karşı Müslümanların yanında yer alarak sadece savaşın değil, e, savaşın değil yine Türk ve Müslüman yani Türk-İslam münasebetlerinin de seyrini değiştirdi. E, bu savaştan sonra Türklerin yüzü İslam dünyasına dönmüştür. Abbasi halifeleri Türklerin kabiliyetli, e, kabiliyetli olanlarını devlet işlerinde görevlendirmeye başladılar. Yani devlet kademesinde belirli konumlarda belirli görevler vermeye başladılar. E, Abbasilerin takip ettiği bu e, muamele ve bu siyaset neticesinde Halife El-Me'mun ve El-Mu'tasım zamanlarında Maveraünnehir sakinlerinin tamamı Müslüman oldu. İslam devleti sınırları dışında kalan Türkler ise onuncu yüzyılın ortalarından itibaren büyük gruplar halinde Müslüman olmaya başlamışlardır.
Türklerle Araplar arasında kurulan ticari dostluklar yüz elli yıl süren askeri mücadelelerin başaramadığı İslamlaşmayı Hazar bölgesinde mümkün kılmıştır. Yine e, ticaret için Maveraünnehir'e gelen Türkler bu bölgede İslam'ı tanıma fırsatı buldular ve e, Hazarlar ve İdil Volga Bulgarları da yine ticari ilişkiler vesilesiyle İslam'la tanıştırdılar. Son olarak da onuncu yüzyılda İdil Bulgarları, Harezmli tüccarlar vesilesiyle tanıdıkları İslamiyet'i kabul ederek İslam'ı devlet dini olarak benimsediler. Bunların her biri ayrı ayrı Türk boyları, Türk devletleridir arkadaşlar. Kendilerine uygun olduğu ve e, zaman olarak da e, girme şartları olarak da daha e, mutedil olduğu için e, İslamiyet'i bu şekilde toplu olarak kabul etmişlerdir ve e, kendi dinlerini İslam olarak seçip devlet dini olarak da İslam'ı e, kabul etmişlerdir. Bu dersimizde de bu kadar arkadaşlar. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.